Yumuşak kıllı bir diş fırçası kullanarak hoparlörleri fırçala. Bu nazik hareketin, kirleri ve yapışkan maddeleri hoparlörlerden temizlemesi gerekir. Eğer hoparlörlerin çok kirli ise bir pamuklu çubuğa biraz tuvalet ispirtosu damlat ve bunu kuru diş fırçası yerine kullan. Daha etkili olması için diş fırçasının kıllarını tuvalet ispirtosuna daldırabilirsin. Tüm fırçayı daldırma. Maskeleme bandı, badana yaparken kullanılan krem rengi bir banttır. Basınca duyarlı bir yapışkana sahiptir ki bu onu iPhone hoparlörlerini temizlemek için mükemmel kılar. Küçük bir parça kopar ve parçayı, yapışkan tarafı dışa gelecek şekilde silindir yap. Silindirin çapının aşağı yukarı işaret parmağının kalınlığı kadar olması gerekir. Bandı işaret parmağına sar, ardından iPhone hoparlörüne bastır. Bandın, hoparlörlerde biriken tüm kirleri ve parçaları toplaması gerekir. Her uygulamadan sonra bandın yüzeyini kontrol et. Banda tiftik ve kirlerin yapıştığını görürsen bandı sök ve at, bir silindir daha yap ve işlemi tekrarla. Hoparlörlerindeki tiftikleri ve tozu temizlemek için basınçlı hava spreyi kullan. Basınçlı hava spreyi, konserve edilmiş oksijendir ve bilgisayarları ve elektronik cihazları temizlemek için sıkça kullanılır. Başlamak için telefonunu, ekran aşağı gelecek şekilde düz bir yere yatır. Kullanmadan önce kutunun üzerindeki yönergeleri oku. Basınçlı hava spreyini her zaman belirtilen şekilde kullan. Basınçlı hava spreyinin ağızlığını, kutudaki yönergelerde belirtilen bir mesafeden hoparlöre doğrult. Spreyin düğmesine kısaca bas, ardından düğmeyi bırak. Telefonu yeniden başlattıktan sonra kulaklıklarından ses alabiliyorsan kulaklık girişinde kir birikmiş olabilir. Bu kir, telefona kulaklıkların takılı olduğuna dair yanlış bir sinyal göndererek sesin hoparlörlerden çalmasını engelliyor olabilir. Kulaklık girişini temizlemeden önce kulaklıklarını iPhone'undan çıkar. Pamuklu çubuğun bir ucundaki pamuğu, uçlardan birini işaret parmağın ve başparmağınla sıkıştırıp ellerini birbirinin zıt yönüne çekerek çıkar. Pamuğu çıkardıktan sonra at. Aynı ucu yine parmaklarınla, bu sefer hafifçe olacak şekilde sıkıştır. Gevşek olan pamukların bir kısmının kendi kendine sarılması için pamuklu çubuğu kendi ekseni boyunca yuvarla. Pamuklu çubuğu kulaklık girişine koy. Pamuklu çubuğun sivri ucunu kulaklık girişine hafifçe sok. Pamuklu çubuğu birkaç kez döndür, sonra da çıkar. Çalışıp çalışmadığını anlamak için hoparlörleri test et. Kulaklık girişini pamuklu çubukla ovalamak, kulaklık girişini temizlemenin en kolay ve en çok kullanılan yoludur. Pamuklu çubuğun ucunu su veya tuvalet ispirtosuyla ıslatma.
iPhone'una zarar verebilir. Telefonu düz bir yüzeye yatır. Telefonu, kulaklık girişi sana bakacak şekilde konumlandır. Basınçlı hava spreyinin ağızlığını kulaklık girişine, spreyin yönerge etiketinde önerilen mesafeden doğrult. Düğmeye kısaca bas, ardından düğmeyi bırak. Basınçlı hava spreyi, PC parçalarını temizlemek için sıkça kullanılan bir araçtır. Spreyi çevrendeki bir bilgisayar ve elektronik mağazasından satın alabilirsin. Bu adımlar iPhone'un kulaklık girişini onarmazsa girişin içerisinde herhangi bir yabancı cisim olup olmadığını kontrol et. Sıkışan cisimlerin ataş ya da pipet gibi uzun ince bir alet kullanılarak çıkarılması gerekebilir. Ayarlar menüne gir, ardından sesleri seç. Sesi yükseltmek için zil sesi ve uyarılar kaydırıcısını sürükle. Hala ses alamıyorsan Apple'ın destek ekibiyle iletişime geç. Zil sesi ve uyarılar kaydırıcısını ayarladıktan sonra hoparlöründen ses alabiliyorsan cihazının yan tarafındaki sesli, sessiz anahtarını kontrol et. Anahtar, turuncu küçük bir nokta gösteren bir pozisyondaysa cihaz sessizdedir. Sesi tekrar açmak için anahtarı ters yöne ittir. Hoparlör ayarlarını kontrol ettiysen ve ayarlar, hoparlörünün çalışmasını iyileştirmediyse iPhone'unu ön ayarlı bir tuş dizisiyle yeniden başlatabilirsin. iPhone'unu yeniden başlatmak, onun kapanıp açılmasına neden olur. iPhone'unu yeniden başlatmak için kapatıp açma tuşunu ve ana ekran tuşunu, Apple simgesi belirene kadar basılı tut. Telefonu yeniden başlattıktan sonra sesi test et. iPhone'un bir kılıfın içindeyse kılıfın, hoparlörlerin ses çıkarmasını engelliyor ve kısıtlıyor olması muhtemeldir. Kılıfı telefonundan çıkar ve bir müzik veya ses çalmayı dene. Bazen ses problemleri sürücülerin veya yazılımın güncel olmamasından kaynaklanır. iPhone'unu güncellemek için Wi-Fi'ye bağlan, ardından ayarlar menüne gir. Genele, ardından da yazılım güncellemeye dokun. Son olarak indir ve yükleye dokun. Güncelleme sırasında telefonun uygulamaları geçici olarak silmek isterse sürdüre dokun. Sonrasında uygulamaların yeniden yüklenir. Parolanı girmen istenebilir. İstenirse parolanı gir. Güncelleme yapmadan önce, bir Wi-Fi ağına bağlandıktan sonra ayarlara, ardından da iCloud'a dokunarak telefonunun bir yedeğini ALV sonrasında yedeklemeye dokun ve açık değilse iCloud yedeklemeyi aç. Son olarak şimdi yedekleye dokun. Yedeklemenin tamamlanıp tamamlanmadığını kontrol etmek için ayarlara, ardından iCloud'a, ardından saklama alanına, ardından da saklama alanını yönete gidip telefonunu seç. Oluşturunca yedek dosyanı ve dosyanın boyutunu görüyor olman gerekir.
Yardımcı olabilecek Apple teknisyenleriyle konuşmak için bir Apple mağazasına git. Yakınlarında hiç Apple mağazası yoksa Apple'ın https://support.apple.com/tr-tr/contact adresindeki destek internet sitesine gir. Başlamak için bir onarım planlayın, A, ardından iPhone A tıkla. Sonra onarımlar ve fiziksel hasar, I seçip alıcı veya hoparlörlerden ses gelmiyor seçeneğine tıkla. Sonraki ekranda Dihili hoparlör E tıkla. Bu noktada sohbet, arama ayarlama ve tamir için göndermenin dahil olduğu bir dizi seçeneği tercih edebilirsin. Sana en uygun olan seçeneği tercih et. Apple sana yardımcı olamıyorsa telefonunu tamamen sıfırlamayı önerebilirler. iPhone'unu sıfırlamak, kişilerini, takvimlerini, fotoğraflarını ve kaydedilmiş diğer verileri siler. Ancak metin mesajlarının, arama geçmişinin, notlarının, ses ayarlarının ve kişiselleştirilebilir belli başka telefon ayarlarının buluta kaydedilmiş olması gerekir. iPhone'unu sıfırlamak için telefonunu bilgisayarına, telefonla birlikte gelen kabloyla bağla. Bilgisayarında iTunes'u aç. İstenirse parolanı gir veya bu bilgisayara güvene tıkla. iTunes'ta belirince telefonunu seç. Özet ekranında cihazın I sıfırlaya tıkla. Kararını onaylamak için tekrar tıkla. Sıfırlama işlemine başlamadan önce bilgilerin bir yedeğini iOS'u güncellemeden önce yaptığın şekilde alabilirsin.